Yaratılış gayesi Allah'ın rızasına ulaşmaktır. Bunu istemek bile rızaya muhaliftir. Bunu talep etmek bile. O kadar Allah'a teslim olacaksınız ki o lütfedecek, kendisi razı olacak. Bu şuurda olmamız lazım. Yoksa bizim Allah'ın rızasını istemek bile haddimize mi düşmüş? Bu da yine onun lütfudur. O istetir. O istetir. Allah'ın rızası. Bunu yaparsam Allah razı olur. Bu hayrı işlersem Allah'ın rızasına belki ulaşabilirim şeklindeki hayırlı düşünceye bile Allah'ın lütfudur. Yoksa kul kendisi onu istemeyi bile akıl edemez. Allah'ın rızası bu. Cenab-ı Allah razı olduğu kullarından bazen bahseder. Onların özelliklerini anlatır. Nitekim aklıma gelen bir ayet, Kıyamet Suresinin sonlarında, bilmiyorum hangi sure olduğunu. Radiyallahu anhum ve radu anh ve limen haşiye rabbeh diyor. Allah onlardan razıdır, onlar da Allah'tan razıdır.